Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim kitaplardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim kitaplardan bir tanesi Bahar Eriş'in Düşleyen, Düşünen, Dönüşen İnsan kitabı. TV başında geçen zaman, sosyal medyada harcanan saatler, sıkılmaktan korkma, bir şeyleri kaçırma korkusu bizi bu yeni dünya modelinde yavaş yavaş yok ediyor. Örnek başarı hikayeleriyle, sanatçı ve yazarlarla, önemli araştırmalarla desteklenen bu kitap bize yol gösterici olmakta. Duygusal zeka becerileri, dikkat ve odaklanma, yaratıcılık, eleştirisel düşünme ve zaman yönetimi zemininde fikir verip konuları çok yönlü ele almış olması kitabın okuyucuya olan katkısını artırıyor. Empati, eleştiri, iletişim, dinlemek, odaklanma, sanat, yaratıcılık gibi kavramlardan bahsediliyor. Kendi dalında uzun zamandır okuduğum en iyi kitaplardan biri diyebilirim. Kesinlikle bu kitabı daha önce de önermiştim. Eğer okuduğunuz kitabın kendinize bir şey katmasını istiyorsanız bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bahar Eriş'ten daha önce bir kitap okumadığım için okumadım. İlk okuduğum kitabı Bahar Eriş'in. Ama Bahar Eriş okumalarım devam edecek. Yani Bahar Eriş'ten başka kitaplar da okumaya devam edeceğim. Çünkü yazarı çok merak ettim. Bu kitabını da çok çok beğendim. Eğer gerçekten okuduğunuz kitabın size bir şey katmasını istiyorsanız bu kitabı kesinlikle okuyun. Kendi dalında uzun zaman okuduğum en iyi kitaplardan biri diyebilirim. Eserin üslubu sade ve anlaşılır. Zaman zaman esprili geçişler de var. Özellikle gençlere yol gösterici ve faydalı bir eser. 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim bir diğer kitap Tess Gerritsen'in İkiz Bedenler kitabı. Her şey Mauro'nun bir yurt dışı gezisinden döndüğünde evinin önünde polis araçlarını görmesiyle başlar. Polislerin orada olma sebebi araç içinde bulunan bir kadın cesedidir. Ceset Mauro'nun fiziki olarak aynısıdır. DNA testleri sonucu bu kadının Mauro'nun varlığından haberdar olmadığı ikiz kardeşi olduğu anlaşılır. Rizzoli İste serisinden soluk kesici, bir çırpıda okunan çok sürükleyici bir roman. Film izliyormuş gibi kitaptan başınızı kaldıramaz ve sonunu tahmin etmeniz çok zor. Tess Gerritsen ile daha önce tanışmadıysanız çok şey kaçırdığınızı bilin istedim. Zaten polisiye kitaplardan Tess Gerritsen ve Donato Carrisi'yi çok tavsiye etmiştim biliyorsunuz. 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim bir diğer kitap Selçuk Baran'ın Güz Gelmeden kitabı.
Güz gelmeden 4 Kasım 1999'da aramızdan ayrılan Selçuk Baran'ın çekmecesinde bulunan son romanı. Yeşilçay adlı bir sahil kasabasında yaşayan insanların hayatlarından kesitlerin anlatıldığı roman derin bir eser. Yaşanılan dönemden, çevre faktörlerinden, insan ve durum tahlillerinden, travmalardan, baskılardan bahsediyor kitapta. Yeşilçay'ın en varlıklı insanı Mehmet Ali Bey'in tek oğlu Erol'un yaşadığı olaylarla başlayan eser, farklı statülerdeki insanların farklı hayatlarıyla devam ediyor. Güzel, hüzünlü hislerle kapatıyorsunuz kitabın kapağını. Bu güzel, hüzünlü hislerle kapatıyor derken kitap çok hüzünlü olarak bitiyor kitabın sonu. Duygulandığınız, hüzünlendiğiniz bir sonla bitiyor. Öyle söyleyeyim. Bu insanların her birinin bir hikayesi var. Sadece kendi hikayeleri değil, bir anda birbirine dolanan hepsinin ortak hikayesi. Ama en çok da yalnızlık hikayesi. Karadeniz sahil kasabasında yolları kesişen yalnız insanları yalnızlığı anlatıyor. Eğer okumadıysanız yazarın Tortu, Bir Solgun Adam, Bozkır Çiçekleri, Yelkovan Yokuşu kitaplarını öneririm. Yani Selçuk Baran'dan daha önce kitap okumadıysanız Tortu kitabı, Bir Solgun Adam kitabı, Bozkır Çiçekleri veya Yelkovan Yokuşu, bu dört kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da 5. kitap. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim bir diğer kitap Donato Carrisi'nin Suflör kitabı. Yaşları 7-13 arası değişen 6 kız çocuğu arka arkaya kaçırılır. Çok geçmeden bir kol mezarlığı bulunur. Kesilip gömülen kolların kaçırılan kızlara ait olduğu ortaya çıkınca ajan Mila Vasquez sonradan dahil olduğu cinayet masası ekibiyle birlikte bu olayı soruşturmaya başlar. Karşılarında oldukça zekice hareket eden planlı ve kontrollü bir seri katil vardır. Akıcı, merak uyandıran, aksiyon dolu temposu ve başarılı kurgusuyla elinizden bırakmadan okuyorsunuz. Katili anlamak mümkün değil, ne istediğini bilmek olanaksız, mükemmel bir zeka, kusursuzca işlenmiş bir plan, kimsenin anlayamadığı bir amaç. Ters köşeler çok fazla ve son ana dek ne olacağını kestiremiyorsunuz. Yazarın okumadıysanız daha önce Ruhlar Mahkemesi kitabını kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kitap da güzel. Ruhlar Mahkemesi kitabı da çok güzel yazarın. Yazar İtalyan yazar. 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim bir diğer kitap Tess Gerritsen'in Ruh Koleksiyoncusu kitabı. Boston'da bir müzenin bodrumunda 2000 yaşında olduğu sanılan bir mumyanın keşfi kamuoyunda büyük ilgi uyandırır. Ancak bilgisayarlı tomografi taraması mumyanın bacağında 2000 yıl öncesine ait olamayacak bir cisim ortaya çıkarır. Bir kurşun. Katilin kurbanını mumya yapmadan önce bacağından vurup yaşamasına izin vermesinin nedeni nedir?
Gerilim had safhada. Çok fazla ters köşe var. Hiçbir sayfada olaydan kopmuyorsunuz. Her sayfa heyecan dolu. Bu yazarda en sevdiğim şey anlattığı olayların film sahnesi gibi önümde akması. Harika bir kitap, harika bir yazar. Rizzoli Istes'in tükenmek bilmeyen, insanı sanki olayı kendi yaşıyormuş gibi hissettirdiği maceralardan biri daha. 2025 yılı içerisinde okuyup beğendiğim bir diğer kitapta Wolfgang Borchert'in Kapıların Dışında kitabı. 119 sayfa boyunca bir adamın bedenen olmasa bile ruhen çoktan çökmüş olmasını okuyoruz. Ana karakterimiz bir savaşa gidiyor ve 3 yıl sonra geri geliyor. Savaşa gitmeden önce evlidir, ailesiyle mutludur. Ancak geri döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi değildir. Buna kendisi de dahil. Çok zor geçen savaş atmosferinden sonra ağır bir psikolojik bunalıma giren karakterimiz artık hayalle gerçeği birbirine karıştırmaktadır. Kapıların Dışında oyunu 2. Dünya Savaşı döneminde yazılmış, iç karartıcı toplumu, sefalette başa çıkmaya çalışan Almanya'yı ve dünyanın durumunu gözler önüne seren bir yapıt olmuş. Kapıların Dışında savaştan dönen Beckmann'ın hikayesini anlatır. Büyük yankı uyandıran Kapıların Dışında yazarın tek oyunudur ve ölümden bir gün sonra sahnelenmiştir. Yani tiyatro metni. Savaştan evine gelip onca yaşananlardan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark eden bir bireyin savaş psikolojisinden çıkma çabasını, adapte sürecini görüyoruz kitapta. Yazarla ilgili şöyle bir not var. Wolfgang Borchert 2. Dünya Savaşı'nda Alman askeridir. Ruslarla savaşmıştır. Savaşta hem difteri hem de sarılık kapmıştır. Ağır yaralanmıştır ama bozguncu görüşlerden dolayı ona çok iyi bir bakım yapılmamıştır. Hatta cezaevinde de tutulmuştur. 1947'de, yani savaştan 6 sene sonra İsviçre'de uğruna savaştığı ülkesine uzakta ölümü tatmıştır. Ölümden tam bir gün sonra Kapıların Dışında kitabın Hamburg'da ilk oyunu oynanmıştır. 30 tiyatroda oyunu oynandı. Biri de Türkiye'de, hiçbirini göremedi yazar. Ve 2025 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim bir diğer kitap, son kitap yani Tess Gerritsen'in Diriliş kitabı. Kitap, usta bir avcı olan Lengot'un evinde ayaklarından tavana asılı ölü olarak bulunması ve ortadan sonu tükenmekte olan bir kaplan türünün kayıp olmasıyla başlar. Lengot'un bir de Elliot Gott adındaki oğlu olduğu fakat Elliot'ın da 6 sene önce Afrika'da bir safarideyken grubuyla beraber rehberleri Johnny'nin saldırısına uğradığı veya muhtemelen öldüğü ya da kayıp olduğu tahmin edilmektedir. Ve o safari gezisinden sadece Mili adlı birinin kurtulduğu gün yüzüne çıkmıştır.
Bir polisiye romanın en güzel yanlarından biri herkesin katil olabilme ihtimalini içermesidir. Bir diğer güzel yanı ise ters köşe yapan hamlelerdir. Bu kitap her iki durumu da içerdiği için çok daha güzel bir tat veriyor. Londra ve Afrika başta olmak üzere bizi oradan oraya sürükleyip katilin peşinden kaçmanın adrenalini ve katili bulmaya çalışmanın heyecanını yaşatıyor. Anlatım şekli ve tarzıyla yazar okuru yine şaşırtmıyor. Okuyucuya yormayan merakı, heyecan ve gerilimi başından sonuna kadar diri tutmuş yazar. 2025 yılı içerisinde okuyup da en çok beğendiğim kitaplar bunlar. Arkadaşlar, kanalımda en önem verdiğim şeyler okuduğum kitaplardan çok az bilinen kitapları önermek. Yani kanalımın ana fikri bu. Yani video içeriklerimin. Okuyacağım kitapları ve çok az bilinen kitaplardan bahsedeceğim. Çünkü zamanım yettiği kadar kitapları araştırıyorum. Belki çoğunuzun, hani beni takip eden çoğunuzun zamanı olmayabilir. En azından benim önerdiğim kitapları konularına bakarsınız. Eğer konular ilginizi çekerse, hoşunuza giderse alıp okursunuz. Hatta kanalımın ana sayfasında 2024 yılı içerisinde okuyup en beğendiğim 40 kitap önerisi var. Bence kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü ya bir yıl içerisinde okuyup hani en beğendiğiniz kitaplardan bahsediyorsunuz. Bence çok güzel bir video ve ben kesinlikle o videoyu da tavsiye ediyorum. Ve bundan sonra da kitap içerikleri gelmeye devam edecek. Yani okuduğum kitaplardan en beğendiğim kitapları önermeye devam edeceğim. Mümkün olduğu kadar çok az duyulan kitapları önermeye çalışıyorum. Çünkü zaten bilinen kitapları herkes biliyor. Mesela Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabını herkes biliyor. Victor Hugo'nun Sefiller kitabını herkes biliyor. Tolstoy'un Savaş ve Barış kitabı, Anna Karenina kitabını çoğumuz biliyoruz. Yani herkes derken %90 biliyor. Ama önemli olan çok az bilinen ve kaliteli kitaplar önermek. Tabii kaliteli kitaplar da kişiye göre değişir. Ben de mümkün olduğu kadar okuduğum kitaplardan çok az bilinen kitapları önermeye devam edeceğim. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.